Selamlar. Öncelikle kendini geliştiren vizyoner bir personal trainer olduğun için seni tebrik etmek istiyorum. Birçok personal trainer artık daha fazla zamanını satmadan işini online'dan yapıp büyütmek istiyor. Fakat piyasayı domine etmiş ünlü personal trainer'lar varken ve sosyal medya konusunda çok fazla da haşır neşir olmadığınızda işte o zaman nasıl bir marka oluşturmam lazım, nasıl içerik üretmem lazım, nasıl reklamlar yapmam lazım, nasıl hızlı bir şekilde hedefime ulaşabilirim? Bu konuda problemlerle karşılaşıyorsun. Eğer ki kendi kişisel markanı kurup işini online'dan yapıp kendine daha fazla zaman ayırmak istiyorsan işte bu videoda sana bunu nasıl başarabileceğini adım adım göstereceğim. Fakat şu konuda beni doğru anlamanı istiyorum. Zamanını satmayacaksın derken günde iki saat çalışıp zengin olacaksın gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Bu tamamen saçmalık. Hepimizin günü yirmi dört saat ve bu saatleri gün içerisinde harcıyoruz. Örneğin yirmi dört saatin bir saatinde yemeklerimizi hazırlıyoruz, sekiz saatinde uyuyoruz, üç saatinde arkadaşlarımızla vakit geçiriyoruz, iki saatinde antrenman yapıyoruz. Belki de bir personal trainer olarak günde sekiz saatini beş kişiye birebir antrenman yaptırmak için harcıyorsun. İşte Koçtan Markaya stratejisiyle hayatının en güzel dönemindeki saatlerini belki de birkaç ay sonrasında hiç görmeyeceğin bir insana harcamak yerine kendi kişisel markanı kurup kendi işini geliştirmek için, yani kendine yatırım yapmak için harcamanı sağlayacağım. Yine çalışacaksın ama bu sefer zamanını kendine yatırım yapmaya harcayacaksın. P T'ler genellikle benim şampiyonluğum yok, beni kim dinlesin gibi yanlış bir düşünceye sahip. Fakat bu stratejide zaten şampiyonlukları olmayan, hatta birçoğundan bile daha iyi fiziğe sahip olduğun insanları göreceksin. Buradaki kilit nokta senin başarıların ya da üstün bir vücudunun olması değil. Hedef kitlenin seninle bağ kurması. Şimdi şunu düşünmeni istiyorum. Gözlerini kapat ve en yakın arkadaşını düşün. Bu arkadaşın vücudunu geliştirmek istediğinde seninle beraber yürümeyi mi tercih eder yoksa hiç tanımadığı, bilmediği farklı bir personal trainer'ı mı tercih eder? Cevap tabii ki de seni tercih eder. Çünkü arkadaşın seni biliyor, seni tanıyor ve sana güveniyor. İşte ihtiyacın olan şey binlerce takipçi ya da şampiyonluklar değil. Sosyal medya üzerinde seni bilmesini, seni tanımasını ve sana güvenmesini sağlaman gereken yüz kişi. İşte bu yüz kişinin sana güvenmesini sağlayabilirsek işte o zaman hayalindeki gelire adım adım ulaşmanı sağlayabiliriz. Şimdi Koçtan Markaya stratejisiyle bunu nasıl başarabileceğini anlatıyorum. Personal trainerların ayda yüz bin T L'den daha fazla kazanmalarını sağlayacak Koçtan Markaya stratejisine adım adım başlıyoruz. Lütfen bu saatten sonra ekrana kilitlenin. Şimdi yapacağımız ilk adım içerik üretme stratejilerini sizlere göstereceğim. Tamam, sosyal medyada içerik üretmeyi hepimiz biliyoruz. Zaten bunu ben size söylemiyorum. Gidin içerik üretin, video çekin, bundan bahsetmiyorum. Size kendi kişisel markanızı kurmanız için Başarısı ispatlanmış, şu anda sosyal medyada tutan içerikler nasıl üretebilirsiniz? En hızlı şekilde nasıl süreç alabilirsiniz? Bunu göstereceğim dostlar. Amerika'yı yeniden keşfetmenize gerek yok. Daha özellikle yeni başlıyorsanız bu işe çok yaratıcı olacağım, yeni bir fikir üreteceğim. Hayır, bunu düşünmenize gerek yok. Zaten piyasada uygulanan ve başarısı ispatlanmış stratejileri kopyalamak başlangıçta sizin işinizi görecek. Bakın, bu içeriklerin hepsi bizim bir hedef kitlemiz var ve bu hedef kitlenin problemleri var. Bu problemlerini çözüp onlarla bağ kurmaya yönelik olmalı. Şimdi ilk strateji reaksiyon videoları. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Ne dedik? yüz tane kişinin bizi bilmesi, bize bizi tanıması ve bize güvenmesi bizim için yeterli olacak. Bunu adım adım sağlayacak olan şey de işte içerik üretme stratejilerimiz olacak. Bu sayede insanlar bizi bilmeye başlayacak, tanımaya başlayacak ve bize güven duymaya başlayacaklar. İlk içerik stratejisi reaksiyon videoları dostlar. Bakın, hemen şuradan linke tıklıyorum. Joe Wall'u birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bu adam fitness'la alakalı viral içeriklere reaksiyon videoları çekerek kitlesinin onu bilmesini, tanımasını ve ona güven duymasını sağlıyor. Bakın, mesela burada böyle viral bir video var. Bu video zaten görüyorsunuz neredeyse yüz bin like almış ve e, bu videoda şunu söylüyor. Diyor ki annem ilk defa e, spor salonuna adım attı. E, çünkü spor salonuna adım atmaktan korkuyordu. İnsanlar onunla dalga geçeceğini düşünüyordu. E, yürü be anne senin yanındayım gibi bir şey yazıyor burada. Ve bu videoya Joe hemen ardından reaksiyonunu gösteriyor. Videoyu izliyoruz.
Absolutely love this video. This hit me in my feels a little bit. It takes so much courage and bravery for some, like the gym, to overcome their anxiety, their fear of being judged. And it blows my mind that anyone would.
Videoda şöyle bir reaksiyon veriyor. Diyor ki gerçekten bu, bu videoya bayıldım. Aynı bu kişinin annesi gibi e, fitness'a başlamak isteyen fakat tepki görmekten korkan birçok insan var. Ben de bu konuda size cesaret vermek için, sizin yanınızda olduğumu göstermek için böyle video çekiyorum. Sen zaten bu konuda problem yaşadığın için, kilolu olduğun için spor salonuna gidiyorsun. Hiçbir şeyden korkma, hiçbir şeyden çekinme gibi o insanın yanında olduğunu gösteriyor. Yani bu videonun altındaki mesaj şu. Sen ne kadar kilolu olursan ol ya da insanlar senin hakkında ne söyleyeceğini endişe etmene gerek yok. Ben senin bu konuda yanındayım. Seni bu konuda destekliyorum. Aslında altta verdiği mesajı görüyor musunuz? Bakın, bunun gibi birçok video üretiyor. Başka bir örnek daha göstereceğim. Bakın, Kız ilk defa spora başlamış ve ağırlık kaldırırken yere koyduğunda çarpıyor ve tak diye ses çıkıyor. Sonra da utanıyor. Herkes bana bakacak, e, benim hakkımda farklı bir şey düşünecekler diye. Adam yine tepkisini gösteriyor. Diyor ki ya bu çok normal. Spor salonuna başlayan herkes hata yapabilir, ağırlığı düşürebilir. Bundan utanmana gerek yok deyip kitlesiyle bağ kurmaya başlıyor bu stratejiyle. İkinci yöntem ise bilimsel fitness ya da D K V videoları, yani değer katan videolar demek. Hedef kitlemize ücretsiz olarak bilgi paylaşıp bu alanda ne kadar uzman olduğumuzu, bilgili olduğumuzu gösterdiğimiz içerik üretme stratejisi. Bu stratejiyi en iyi uygulayanlardan bir tanesi de Jeff Nippard. Ha.
Tier list.
Training tier list diyor. Yani en iyi antrenman stili hangisi? Bu konuda hedef kitlesine içerik çekiyor. Bakın.
It's great. The only downside is it's a bit too focused on the upper body muscles, and six days a week can be a bit much for beginners. I'm putting it in A tier. Bro
Diyor ki push pull legs'i yıllarca yaptım ve çok fazla üst vücuda odaklanıyor. Bunu A listesine koyuyorum. En iyilerde A seviyede. Ve sonrasında diğer antrenman çeşitleri için de tek tek açıklayıp hangisi en iyi ona göre bir sıralandırma yapıyor. Bakın devam ediyoruz.
split, it still works, but you honestly never need seven whole days to recover each muscle. It's a little too focused on the upper body. I'm feeling C tier. Sorry.
Split'i burada yorumladı.
Right. Full body splits, two to three full body
Şimdi, şimdi full body'yi yorumluyor. Ona göre bir listelendirme yapıyor. Yani burada şu mesaj var. Vücudunu değiştirmek isteyen bir insansan ben senin hangi antrenman sistemi kullanman gerektiğini çok iyi biliyorum. Bu videonun mesajı aslında bu. Yani bu insanlar bedavaya bu bilgilerini paylaşmıyorlar. Bunu yapmalarında bir mesaj var. Yani bir marketing gözüyle bu videoları analiz etmenizi, görmenizi istiyorum. O yüzden bu şekilde anlatıyorum. Değer katan videolar ve bilimsel fitness'ı da anladığımıza göre şimdi yemek tarifleri kısmına geçiyorum. Bakın bu içeriklerin hepsi bizim bir hedef kitlemiz var ve bu hedef kitlenin problemleri var. Bu problemlerini çözüp onlarla bağ kurmaya yönelik olmalı. Ne dedik? Hedef kitlenin problemi korkuyor, çekiniyor, onu bir yargılayacak mı diye düşünüyor. Bakın Joe bu şekilde içerikler üretiyor. O alanda hedef kitlesiyle bağ kuruyor. Diğer yandan hedef kitlenin problemi ne? Ya ben spora başlayacağım ama push pull legs mi yapacağım, full body mi yapacağım yoksa her bölgeyi tek tek mi çalışacağım? Bilinçsiz insanlar. Jeff de bu konuda hedef kitlesine değer katıyor. Diyor ki bak ben bu konuda bilgiliyim. Bu konuda onların problemlerini çözüyor. Mesela burada farklı bir örnek göstereceğim.
Make your own protein ice cream at home. You use some protein powder and some ice and some fruit, and you blend it up, add some guar gum or
Greg ise bu konuda How to lose weight eating ice cream every day diye bir video çekmiş. Yani ne demek istiyor? Sen nasıl her gün dondurma yiyerek kilo kaybedebilirsin? Hedef kitlemizin problemlerinden bir tanesine katı diyetler yapmak istemiyorlar. Dondurma yiyerek, abur cubur yiyerek, hamburger yiyerek zayıflamak istiyorlar. İşte Greg de bunun formülünü anlatıyor. Sağlıklı bir dondurma yapıp bunu yiyip nasıl kilo vereceğini anlatarak hedef kitlesinin problemini çözüp bu konuda bağ kuruyor. Diğer stratejimiz ise kesinlikle before after'lar. Before after'ları kullanmalısınız ama fotoğrafın bir kısmına before, diğer kısmına after kullanarak değil. Bakın bu stratejiyi de Batuhan Kuru çok iyi kullanıyor.
Ne yapıyor? İlk başta before'u çekiyor, sonra after'ı çekiyor. Fakat sadece çekim yapmıyor. Burada hikaye anlatıyor. Yani hedef kitlesiyle bağ kurmak için hikaye yöntemini kullanıyor. Nedir hikaye yöntemi? Mesela direkt olarak before after koymak var. Bir de şöyle bir before after koymak var. Örnek veriyorum. Ahmet Bey, e, bütün gün yoğun bir şekilde çalıştığı için hiçbir şekilde geliştiremiyordu. Nasıl beslenmesi gerektiğini, doğru antrenman programı konusunda hiçbir bilgisi yoktu. Fakat Ahmet Bey ile üç ay boyunca çalışmamızın sonucunu işte sizler de görüyorsunuz. Ahmet Bey bizimle beraber çalıştıktan sonra artık hedefine onu en hızlı şekilde ulaşmasını sağlayacak beslenme programını ve antrenman programını uyguladığı için ve bu antrenman programı da sizin düşündüğünüz gibi günde saatlerce yaptığı bir program değil. Sadece günde kırk beş dakikasını ayırdığı programla bu seviyeye geldi. İşte formül bu. Hedef kitlenin problemi ne? Ben çok yoğun çalışıyorum, spora vaktim yok. Ya da beni bu kadar yoğunluğun arasında spora emek vereceğim. Fakat beni hedefime ulaştıracak mı? Yani ben üç ay sonrasında yine cılız kollar ya da kocaman bir göbekle kalmak istemiyorum. İşte bak, senin yoğun bir hayatın olsa da çok fazla saatlerce idman yapmadan da hedefine ulaşabilirsin. Ahan da sosyal kanıtı. Yani direkt sosyal kanıt bir before after'ın var değil. Senin probleminin çözümü burada. İşte sosyal kanıtı da burada. Bakın bu stratejinin hepsinin Türkler de kullanıyor. Hepsini Türkler kopyalıyor. Bakın aşağıda göreceksiniz. Ee, Kaslı Filozof da yemek tariflerini kullanıyor. Hepimizin tanıdığı bir isim ve bu alanda çok başarılı. Emir Bey de hedef kitlesine fitness konusunda, vücut geliştirme konusunda değer katan içerikler paylaşıyor. Sizler de bu içerik üretme stratejilerini kullanarak hedef kitlenizin sizi bilmesini, sizi tanımasını ve size güven duymasını sağlayabilirsiniz. Bu sayede hedef kitleniz herhangi bir kişiden personal trainer'lık almayı düşündüğünde aklına ilk siz geleceksiniz ve sizi güvendiği için de şampiyonlukları olan ya da, e, markası olan insanları değil, hedeflediği vücuda ulaştırabileceği insan olarak size güvendiği için sizi tercih edecek. İçerik üretme stratejilerinde tamam. Şimdi diğer nokta ise reklam konusu. Hepimiz reklam veriyoruz ya da reklam vermeyi düşünüyoruz ya da reklam vererek başarılı olacağımızı zaten biliyoruz. Ama bu reklamı nasıl yapmalıyız? Yani size reklam verin demeyeceğim. Tabii ki de burada size bazı püf noktalar göstereceğim ve aktif olarak reklam yapanlar için de Türkiye'de uzman seviyede reklam yönetenlerin bile kullanmadığı, bilmediği bir stratejiyi de sizinle paylaşacağım. Siz de bu strateji sayesinde doğru hedef kitleye, yani boş boş mesaj atan değil de gerçekten personal trainer'lık almak isteyen, gerçekten hedefi olan kişilere reklamlarınızı göstermenizi sağlayacak stratejiyi sizlerle paylaşacağım. O yüzden tam dikkat, video izlemeye devam edin. Şimdi reklama boşa para harcamak istemiyorsan, en az reklam harcamasıyla maksimum üye kazanmak istiyorsan yapmaman gereken şey Kesinlikle bu tarz reklamlar yapmamalısın. Birincisi, görsel reklamları video reklamlara göre daha az etkileşim gösterir ve sen seni hiç tanımayan, bilmeyen bir insanın karşısına çıkıp da ben personal trainer'ım, seni hedeflediğim vücuda ulaştırabilirim, sana özel beslenme programı, sana özel antrenman programı ve yedi yirmi dört WhatsApp desteği diye bir reklam çıkarmak hiç tanımadığın bir kadına gidip senden çocuğum olsun demeye benziyor. Ne olur? Kadın direkt ağzınıza tokatı basar. Çünkü bunun bir sistemi var. İlk başta o kadınla bir tanışman lazım. Sonra onu yemeğe çıkarman lazım. Sonra onunla bir evlilik söz konusu olması lazım. Ondan sonrasında mesele çocuğa gider. Direkt olarak senden çocuğum olsun, yani sana direkt personal trainer'lık vereyim diye önüne gelen herkese reklam yapmaya kalkarsan reklam paranı boşa harcayacaksın. Ve ikinci yanlış ise direkt olarak Instagram'da gönderiyi öne çıkart metodunu kullanmak. Gönderiyi öne çıkart metoduyla reklam çıktığında birincisi hem yüzde yirmi vergi kesilecek. Yani senin örnek veriyorum on bin T L'lik reklam harcaman varsa iki bin T L'sini reklamını insanlara göstermek yerine Meta kendi cebine atacak. Peki ne yapmalısın? Business Manager kurman lazım. Business Manager kurarsan profesyonel bir reklam hesabın olacak ve aldığın sonuçlar da aldığın verim de artacak. Çünkü şöyle düşün. Bir bankaya gidiyorsun ve bankada sıra numarası alıp gişe bekliyorsun. Hem bir ton sıra bekleyeceksin, hem gişeye gittiğinde gişedeki insan seninle buyurun ne istiyorsunuz deyip tam derdini anlamayacak, sana güzel bir hizmet vermeyecek belki de. Yani oradaki süreç sancılı geçecek. Çünkü sen normal sıradan bir vatandaşsın. Fakat sen bir ticari müşteri olsaydın eğer, bankadan içeri girdiğinde İbrahim Bey hoş geldiniz, sizi üst kata alalım, üst kata çıkarsınız, birebir olarak biri sizinle görüşür. İbrahim Bey ne içmek istersiniz? Nasıl bir işleminiz var? Size kredi verelim mi? Şöyle böyle daha yakından yardımcı olur. İşte sen de Instagram'a bak, ben bu işi profesyonel olarak yapıyorum ve ona göre de senden sonuç bekliyorum demek istiyorsan kesinlikle gönderiyi öne çıkart değil, Business Manager kurup Business Manager üzerinden reklamlarını vermelisin. Bunun için YouTube'da çok fazla video var. Oradaki videoları izleyerek belki birkaç saat içerisinde rahatlıkla manager hesabını kurabilirsin. Bu konuda yardıma ihtiyacın olursa da bana mesaj at. Ben sana bu konuda ücretsiz olarak yardımcı olurum. Amacım zaten sana fayda sağlamak. Şimdi meta reklamlarını yapacağız ama nasıl yapacağız? Birincisi hedef kitlelere özel kreatif testi. Yani bu ne anlama geliyor? Şimdi sana soruyorum. Senin hedef kitlen kim? Vücudunu geliştirmek isteyen herkes diyeceksin muhtemelen. Fakat vücudunu değiştirmek isteyen herkes senin hedef kitlen olamaz. Böyle bir şey yok. Dünyada vücudunu geliştirmek istemeyen bir insan var mı? Böyle bir şey mümkün mü? Tabii ki hayır. Herkes vücudunu geliştirmek istiyor. Daha niş hedef kitleler belirlemen lazım. Örnek veriyorum, kırk ile elli yaş arasında kilo veremeyen kadınlar ya da on sekiz ile yirmi beş yaş arasında vücudunu geliştirmek isteyen, kilo almak isteyen gençler ya da otuz ile kırk yaş arasında yoğun iş hayatı yüzünden spor yapamayıp vücudunu geliştiremeyen kişiler.
Gibi niş hedef kitleler oluşturup bu hedef kitlelere özel mesajları inşa etmen lazım. Bunu Türkiye'de yapan çok çok az insan var ama Arda Build bunu kısmen de olsa yapıyor ve nasıl yaptığını gelin göstereyim. Şimdi toplamda dört, yedi, sekiz, dokuz tane reklamı var. Hepsini tek tek incelemeyeceğim ama size şunu göstermek istiyorum.
Kilo almak için elinden geleni yapıyorsun ama bir türlü ilerleyemiyorsun. Bu sorunu yaşayan birçok öğrencimi değiştirdim arkadaşlar. Hatta siteden
Bak, bir tane reklam yapmış. Niye başka reklamlar da var? Gelin gösteriyorum.
kilo verme derdim var ve sürekli yeşillik yiyerek zayıflamaya mı çalışıyorsun? Artık seni aç bırakmadan kilo verdirip
Şunu yapabilirdi. Vücudunu değiştirmek istiyor musun? Tamam, vücudumu herkes değiştirmek istiyor. Ama seninle nasıl bağ kuracağım? Sen benim derdimi gerçekten anlıyor musun? Bana nasıl gerçekten yardımcı olacaksın? İşte ilk videoda diyor ki kilo almak istiyorsan, yani kilo almak isteyen insanları hedefleyip onlara özel bir reklam çıkıyor. Diğerinde ise kilo vermek isteyen insanları hedefleyip onlara özel bir reklam çıkıyor. İşte siz de doğru hedef kitlenin karşısına doğru mesaj ile reklam yaparsanız reklamdan çok çok daha fazla iyi dönüşler alırsınız. Peki İbrahim, tamam bunu iyi anlatıyorsun ama bu hedefleme işini nasıl yapacağız? Anladım. E, hedef kitlelere özel bir reklam videosu oluşturacağım. Ama bunu doğru insanın karşısına nasıl çıkartacağım? İşte gelin şimdi size onu göstereyim. Şimdi size göstereceğim Meta'da doğru hedefleme stratejisini uzman seviyedeki birçok reklamcı bile bilmiyor. Bilginiz olsun. Bu sizin için ekstra bir bonus olacak. Reklam panelimi açtım ve diyorum ki oluştur. Reklam oluşturmaya adım adım başlıyorum. Örnek veriyorum, ben satış yapmak istiyorum. Satış reklamı açacağım. Reklamımı açtım. Günlük bütçem de sallıyorum üç yüz lira olsun. Günlük bütçemi de üç yüz olarak belirledim. İlerle diyorum. Hedef kitleler kısmına geldim. Burada zaten tarihi vesaire ayarlıyorsunuz. Bunların detaylarını anlatmayacağım. Burada size göstermek istediğim şey doğru hedef kitleyi seçme konusundaki strateji. Bir hedef kitle öner kısmına geliyorum ve örnek veriyorum. Bizim hedefimiz şu olsun mu? Biz yirmi beş ve kırk beş yaş arasındaki yoğun iş hayatı olan ama vücudunu da geliştirmek isteyen insanları hedefleyen bir hedefleme yapalım. Gelin. Şimdi burada seçiyorum yirmi beş, kırk beş. Cinsiyetler tüm cinsiyetler olabilir. Sonra detaylı hedeflemeye basıyorum. Ne dedim? Ben hem çalışmasını istiyorum bu insanın hem de vücut geliştirmeyle ilgilenmesini istiyorum. Bu ikisinin birden olması lazım. O zaman birçok kişinin yaptığı hatayı yapmayacağız. Yani ne o? Geleceğiz buraya, sporla ilgilensin. Sonra başka neyle ilgilensin? Fitness'la ilgilensin, fiziksel egzersizle ilgilensin, ağırlık çalışması ile ilgilensin. Eğer bu şekilde hedefleme yaparsanız reklamınızı sporla ilgilenen herkes görür. Yani personal trainer'a mı ihtiyacım var? Ben YouTube'dan açıp video izlerim. Personal trainer'a saçmalık diyen insan da sizin reklamınızı görür. Personal trainer'la çalışmaya ilgi duymayan ama sporla ilgilenen herkes sizin reklamınızı görür. Fakat biz ne dedik? Biz yoğun iş hayatı olan fakat Bu iş hayatında da doğru beslenme, doğru antrenman programına ihtiyaç duyup hızlı bir şekilde sonuç almak isteyen, yönlendirmeye ihtiyacı olan, yani bir P T ile çalışmak isteyen insanları hedefliyorum. O yüzden bu şekilde hedefleme yapmıyorum. Ne yapıyorum? Ne dedim? Öncesinde bu insanın çalışıyor olması. Diyelim ki kurumsal çalışan olsun. Tamam. Geliyorum buraya. Büyük işletmeler arası kurumsal çalışanlar. Bunu bir seçiyorum. İki, e, orta ölçekli işletmeler arası kurumsal çalışanlar. Küçük işletmeler arası kurumsal çalışanlar vesaire vesaire. Burada çalışanları seçtim. Daha sonrasında bakın aşağıda daha fazla tanımla kısmı var. Daha fazla tanımla kısmına bastığımda işte buraya gelip diyorum ki mesela ne olsun? Kişisel gelişim diyelim. Tamam mı? Kişisel gelişim. Kişisel gelişim olsun. Başka ne olabilir? Motivasyon olsun. Yaşam kalitesi olsun. Bunu da seçiyorum. Şimdi daha fazla tanımlayla farklı farklı seçtiğimde ne oluyor biliyor musunuz? Şimdi ben Instagram'a şunu diyorum. Benim reklamımı görecek olan kişiler hem kurumsal çalışanlar olsun hem de kişisel gelişim, motivasyon, yaşam kalitesini arttırmayla ilgilenen insanlar olsun. Bunu yaptığınızda reklamınızı sadece yaşam kalitesini geliştirmek isteyen insanlar görmüyor ya da sadece kurumsal çalışanlar görmüyor. Hem kurumsal çalışan olacak hem de kişisel gelişim, motivasyon ve yaşam kalitesini arttırmayla ilgilenenler olacak. Ve bunu arttırıyorum. Diyorum ki daha fazla tanımla ve işte burada sporu seçiyorum dostlar. Spor, fiziksel egzersiz, başka ne olabilir? Vücut geliştirme. İşte bunu yaptığımda hem kurumsal bir çalışan olacak, hem yaşam kalitesini arttırmaya, kişisel gelişimle ilgilenecek, hem de sporla ilgilenecek. Sizin tam da reklamlarınızı görmesini istediğiniz, kaliteli olarak adlandırdığınız hedef kitle bunlar değil mi? İşte sadece spor, spor, spor seçip hedef kitleyi oluşturmaktansa bu şekilde tam da istediğiniz daha kaliteli insanların karşısına reklamınızı gösterip daha az reklam harcaması yaparak daha yüksek satışlar elde edebilirsiniz. Doğru hedeflemeyi de öğrendiğimize göre şimdi bir de bonus olarak retargeting'i de göstereceğim sizlere. Retargeting kısa sürede hızlı bir şekilde sonuç almak istediğimizde kullandığımız reklam çeşidi. Eğer ki sosyal medyada bir kitleniz varsa ya da elinizde bir telefon numarası, mail adresleri varsa işte o zaman çok hızlı bir şekilde reklamdan kat ve kat sonuç alabilirsiniz. Çünkü zaten sizi bilen, sizi tanıyan ve size güvenen insanlar bunlar. Bunlara reklam çıkarak onlara satış yapmak istiyorsanız eğer, yani beni sadece bilen, bana güvenen insanlar, benim kendi kitleme reklam çıkayım, yani beni tanımayan insanlarla uğraşmayayım, o insanlara reklam çıkıp hızlı bir şekilde satış alayım diyorsanız eğer, bunu yapabilmek için sol tarafta hedef kitleler kısmına geliyorsunuz ve daha sonrasında hedef kitle oluştura basıp özel hedef kitle seçeneğine tıklıyorsunuz. Ve bakın burada Instagram hesabı yazıyor. Eğer ki Instagram'da sizinle etkileşime girmiş insanları hedeflemek istiyorsanız ileri diyorum. Diyorum ki bu profesyonel hesapla etkileşime giren herkes ya da beni takip eden herkes ya da Bu hesabı ziyaret eden herkes ya da herhangi bir gönderiye veya reklamda etkileşimde bulunan herkese benim reklamımı göster. Yani benimle etkileşime girmemiş insanlara reklam gösterme seçeneğini kullanarak siz de bu şekilde sizi tanıyan insanlara reklamlarınızı gösterebilirsiniz. Elinizde telefon ya da mail adresleri varsa da özel müşteri listesine tıklayıp buradan telefon numaralarını, maillerini buraya yükleyip o insanlara da reklam çıkabiliyorsunuz dostlar. Reklamı da nasıl yapacağımızı öğrendik. Şimdi sizlere çok az kişinin kullandığı, para harcamadan reklam yapabileceğiniz bir stratejiden bahsedeceğim. O da topluluk funnel'ı kurmak. Yani sizler yaptığınız içeriklerle, reklamlarla, hedef kitlelerinizle bir bağ kurup kendi kitlenizi oluşturuyorsunuz. Sonra bu kitlenizi gruba davet ediyorsunuz. Bu bir Instagram grubu olabilir, WhatsApp grubu olabilir, Facebook grubu olabilir, Discord grubu olabilir. Hiç fark etmez. Ama en çok kullanılan, en popüleri Instagram grupları. Bunu da Berkay Bey çok iyi kullanıyor. Buradan size bir örnek göstereceğim. Şimdi bu topluluğun amacı şu. Yani ben geleyim burada ekstra bir topluluk kurayım, o insanlarla etkileşime gireyim, onlara ekstra ekstra paylaşımlar yapayım. Amaç bu değil. Buradaki strateji, bu toplulukların kurulmasındaki sebep şu. Buradaki toplulukta zaten size sıcak, sizi bilen, size güvenen insanlar bu gruplara giriyor. Sizinle bağ kurmuş insanlar gruplara giriyor. Siz de bu grupların içerisinde onlara ekstradan bilgiler paylaşarak bağınızı daha da güçlendiriyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki gelişiminize kesinlikle katkı sağlayacak yeni üç rehber getirdim. Sadece gruptakilere özel içerikler üretiyor. Ya da buzdolabında saklama süreleri. Sen bu yemekleri buzdolabına atıyorsun ama bunların bir süreleri var. Ekstradan bilgiler. Ya da e, onlarla bağ kurmak için ses kayıtları atıp daha yakından iletişimde olmalar. Hedef kitlenize grup içerisinde ekstradan bilgiler paylaşıp, ekstradan bağ kurup sonrasında işte bombayı patlatıyorsunuz. Diyorsunuz ki uzaktan eğitime katılmayı düşünüyorsan bu geceki fiyat artışı öncesinde indirimli kontenjanı değerlendirmenizi öneriyorum. Yani zaten sana güvenen, seni bilen insanlara reklam yapıyorsun. Bu sayede hem reklama para harcamıyorsun hem de yapmış olduğun kampanyadan çok daha fazla sonuç alıyorsun. Düşün, seni hiç tanımayan bir insanın karşısına çıktın ve dedin ki kampanya yaptım, hadi P T'lik al benden. Oğlum yürü bir git der yani, ben seni tanımıyorum, kimsin, beni hedefime ulaştırabilecek misin der. Fakat işte seni bilen, seni tanıyan insana, hatta muhtemelen de aklında olan ya acaba P T'lik alsam mı bu kişiden diye düşünen insana diyorsun ki hem daha fazla bana sana güvenmesini sağlıyorsun hem de şu anda kampanya yaptığım on kişilik kontenjanım var, kaçırma, hemen benimle beraber hedeflerine ulaşmaya beraber başlayalım. İşte sizler de topluluk funnel stratejisini kullanıp kendi topluluğunuzu oluşturup bu topluluk içerisinde satışlar yapabilirsiniz. Bu stratejiyi dediğim gibi çok çok az insan uyguluyor. Eğer ki uygularsanız kesinlikle sonuç alacağınız stratejilerden bir tanesidir, bilginiz olsun.
Evet, şu anda kendi kişisel markanı kurup zamanını satmadan işini geliştirebileceğin stratejiyi öğrendin. Artık tek yapman gereken şey bu plana odaklanmak. Eğer ki Koçtan Markaya stratejisini benim anlattığım gibi adım adım uygularsan altmış ile doksan gün içerisinde harika sonuçlar elde edeceğinden eminim. Belki de bu stratejiyi uygulamak hayatının dönüm noktası olacak. Yani tekrar söylüyorum. Eğer ki severek yaptığın işinden daha fazla para kazanmak ve en güzeli de bunu zamanını satmadan yapmak istiyorsan uygulaman gereken plan karşında duruyor. Eğer ki İbrahim ben bu stratejiyi uygulayarak işimi online'dan yapıp artık daha fazla zamanımı satmak istemiyorum ve daha fazla kazanmak istiyorum. Nerede olursam olayım bir spor salonuna bağlı kalmadan, istersem İzmir'de, istersem Antalya'da, istersem İstanbul'da hiçbir lokasyona bağlı kalmadan kendi işimi yapmak istiyorum diyorsan sana bu konuda mükemmel bir teklifim var. Eğer ki sosyal medya konusunda çok fazla yeteneğin yoksa başlangıçta bu stratejiyi uygulamak için günde iki üç saat zaman harcaman gerekebilir. Ya da gerçek bir girişimci gibi düşünüp bütün işleri benim yapmama gerek yok. Bu işi yapacak doğru insanları bulup daha hızlı bir şekilde ilerleyebilirim diye düşünebilirsin ki kesinlikle bu en doğru seçenek. Bu noktada da en kötü ihtimalle bir sosyal medyacı, bir video editörü ve bir reklamcı ile çalışman lazım. Bu kişilerin minimum maliyeti aylık olarak sana on bin T L olduğunu düşünelim. Ki uzman bir reklamcıyı aylık on bin T L'ye çalıştırmak şu anda neredeyse imkansız. İşte bu noktada sana teklifim şu. Eğer ki sen Koçtan Markaya stratejisiyle daha fazla zamanını satmadan işini online'dan yapıp daha yüksek gelirler elde etmek istiyorsan senin için bu stratejiyi A'dan Z'ye ben kuruyorum. Yani bugün ne videosu çekilecek? Bu videonun açıklaması ne olacak? Bu videonun içerik metnini kim yazacak? Videoyu kim editleyecek? Reklama kim çıkacak? Reklamdan bize doğru hedef kitle mi geliyor? Yoksa alakasız insanlar mı geliyor? Yani reklama boşuna mı para harcıyoruz? Bu konuda analiz çalışmalarını yapıp kim reklamlarımızı geliştirecek? Bunları düşünmene gerek yok. Sen kendi üyelerine ve kendi antrenmanına odaklanacaksın. Yapman gereken tek şey günde on dakikanı harcayarak bir video çekmek olacak. Evet, beni doğru anladın. Bu stratejiyi uygulayabilmen için, bu reklam sistemini kurmak ve kendi kişisel markanı oluşturmak için günde sadece on dakikanı harcayacaksın. Geri kalan bütün süreci ben ve ekibim yöneteceğiz. Merak etme, bu sistemi kurmak için senden yirmi bin, otuz bin, elli bin T L falan istemeyeceğim. Seninle çok net konuşacağım. Benim hedefim sosyal kanıt çıkartmak. Beraber çalışıp seni başarıya ulaştırıp senden bir sosyal kanıt almayı hedefliyorum. Eğer ki seninle beraber çalıştığımızda evet İbrahim bana söylediklerini yaptı ve ben şu anda işimi online'dan büyütüp çok daha fazla kazanmaya başladım dedirtebilirsem eğer, işte bu benim için bir sosyal kanıt olmuş olacak ve bu çalışma da benim işimi büyütmem için anahtar nokta. Bu yüzden bu işte paraya değil başarıya odaklanacağım.
Yani benim seni en kısa sürede sonuca ulaştırmak gibi bir hedefim var. Ve bunun için de sadece bir fitness koçuyla çalışacağım. Yani gerçekten bu alanda başarılı olmak isteyen bir kişiyle. Ondan sonra da bu video personal trainerlara yardımcı olmak için YouTube'da yayınlanmaya devam edecek. Eğer ki severek yaptığın işinden artık hak ettiğin kazançları elde etmek istiyorsan ve bunu zamanını satmadan başarma konusunda uzman bir ekiple beraber ilerlemek istiyorsan bu konuda seninle tanışmak için sabırsızlanıyorum. Instagram üzerinden bana mesaj at ve seninle beraber nasıl bir yolculuk bizi bekliyor, nasıl seni en kısa sürede başarıya ulaştırabilirim, bu konuda seninle tanışmış olalım. Kendine çok iyi bak, görüşmek üzere.